Nasıl olmuş?
Yani bilmiyorum ki.
Biraz şey gibi.
Bence hiç olmamış bu ya. Rengi çok cart.
Bence de.
Hadi ya. İyi, bekleyin beni. Hemen yenisini giyip geliyorum. Hazır mısınız? Bu nasıl?
Çok kro.
Cinayet.
Bekleyin. Uhu! Hazır mısınız? Geliyorum. Daddy. Nasıl?
Of, bakamayacağım sanırım.
Bunun modası geçmedi mi ya?
İşte. Tamam, yılmıyoruz. Bu?
Hay.
Hı.
Ha. Aa. Yemin ediyorum yoruldum ya. Oh.
Günah gibi.
Verem.
Ay. Ah. Ay ne zor bir şey kadın olmak yarabbim. Gel buraya, bakma odun gibi. Beni eski günlerime döndüreceksiniz. Ah. Oh. Bu nasıl?
Sanırsın dana boğazlıyorlar.
Kel kalmış koyun gibi.
Gel gözlerimi çıkart daha iyi.
Biriniz beni kalbimden bıçaklasın.
Ne zormuş lan çok sevgili sahibi olmak.
Ama aşkı tuşum.
Kes be! Kes! Yalamalık yapma bana. Bana bakın, son kıyafeti deniyorum. Beğenmeyen olursa aranızdaki en zayıf halka seçiyorum ve... Go Yankee, go home.
Bravo.
İşte bu.
Fevkalade.
Bir numarasın jüride başkan, bir numara.
Daddy.
O nedir büyük şef?
Nobel ödülü. Oğlum bizim devlet bakanı hanımın Nobel ödülünü çaldım ya. Eyvah mahvoldum.
Anam yandık. Ben daha çok gencim. Hapislere çürümek istemiyorum.
Çatışma çıkacaksa ben e, kapıya barikat kurayım şef.
La oğlum la. La nereden haber olacak çaldığımdan? Her sene o alıyor ödülü zaten. Bu sene bir tane daha alır. Çaldığımı fark etmez bile.
Büyük.
Büyük usta! La, o, la kalkın yalakalın lüzumu yok. Kalkın beni güzelce dinleyin. Bak bunu kaça okuturuz, kaça satarız, kaça paketleriz düşünün bakayım.
Vallahi değersiz bir şey bu.
Beş para etmez.
On liraya alırız.
Ya oğlum bak benim ağzımla. Benim ağzımla konuşmayın oğlum bak. Kaça satarız bunu, kaça okuturuz?
Neredesiniz Kubat Bey? Biz önden hızlı gidince izinizi kaybettik. Bakanımız Nihale Hanım da sizi bekliyor.
<laughs> Ya oğlum ben yanlışlıkla ayak alışkanlığı eski dükkana girmişim ha. Kan işte çekiyor vallahi. Tamam tamam dur geliyorum. Hadi ben size başka yerleri gezdireyim şimdi. La oğlum şunu saklayın bak Nihale görürse beni müebbet döver ya. Güzelce sakla. Ben sizi gezdireyim başka yerlere götüreyim. Hadi buyurun o zaman. Anam deniz yana.
Çeviz ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.